Bugün renkli portallara giriyoruz. Ama bu sefer etrafı dağla çevrili yerde hapis olduk. Ve buradan kaçmak için anahtara ihtiyacımız var. Olamaz çocuklar, ne yapacağız? Kapana kısıldık.
Enes amca, portalları giymemiz gerek ve yukarıdaki yazıyı unutmamamız gerek.
Beğenmeyi unutmayın. Aynen öyle arkadaşlar. Pinokyo sen de hoş geldin bu arada.
Merhaba, benim ikinci videom ve çok gerginim halen. Beni tahtadan yaptı dedem. Dedemi görmek istiyorum aslında. Yalan söylersen bu arada burnum uzuyor. İstediğiniz bir şey olursa arkadaşlar burnumu uzatabilirim.
Harbiden ha, senin burnun uzuyor mu Pinokyo?
Evet, istersen göstermeyi yalan söyleyebilirim.
Tamam, o zaman dur yerinde, ben sana şimdi bir tane yalan söyleyeceğim. Ve ondan sonra sen onu yapmaya çalışacaksın. Bak, ben bir çocuğum de.
Tamam, ben bir çocuğum.
Pinokyo hiçbir şey olmadı.
Galiba yanlış söylüyorum. Aa, pardon, ne diyebilirim ki yalan olarak? Bence ben bebek Sonic'im desin. Nasıl fikir?
Hayır, ben ne desen ki ben kötü bir insanım de.
Tamam, o mantıklı. Ben kötü bir insanım.
Oha Pinokyo, <laughs> ne oldu burnuna?
Demiştim size. Vay canına, Pinokyo arkadaşım senin öldü beni. <laughs> Çok komik oldu. <laughs> Benim ağacıma çok güzel önü.
Hayır hayır, sakın öyle bir şey yapma, birbirine zarar verirsiniz.
<laughs> Dalga geçmeyin. Dalga olsun ne yapmamıştım. Tamam pardon. Hadi sen seç pardon ya.
Aynen, pardon Pinokyo, bilerek yapmamıştık. Ne zaman kısalır?
Birazdan kendisi kısalır kendi kendine.
<laughs> Oha tamam. Hangisi seçiyorsun?
Ben bebek Sonic'e benzeyen arkadaşı seçmek istiyorum bunu. Anne babam ne o benim. Hadi gelin gidelim ona gidelim.
Aynen, koşun koş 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 koş. İşte geldik. Vay canına, masmavi evler.
Anne Doktor Eggman. Koş koş hemen.
Oha, ben ne gördüm? Olamaz. Sonic'ler ne? Oo, Sonic'ler Mayıs'tayız. Emiros, Knuckles. Olamaz, gel buraya Doktor Eggman, bırak. Oh, oh, oh. Nasıl vurdu çüş. Gel lan buraya Doktor Eggman. Sen bizim arkadaşımı nasıl vurursun?
Enes dostum yardım et.
Oo, çok fazla vuruyor bu, çok fazla. Kaç kaç kaç. Bekliyorum, kaç.
Anne anne kaç kaç kaç.
Vallahi bu bize çok fazla vuruyor.
Enes amca bak altından bir şey ne var?
Oo, gördüm. Bu ne? Bakayım. Oo, buldum. Bu ne? Golden Sonic şırıngası. O Süper Sonic olacağım.
Yok artık nasıl?
Bilmiyorum. Oo, basıyorum kendime. Yardım edeceğim Sonic'lere. Oo!
Oy canına. Enes amca ne oldu lan sana?
İşte oldum. Sonic oldum. İyi oldun mu?
Oldun mu? Çok iyi oldun Enes abi.
Teşekkür ederim Pinokyo. Hadi gelin. Şimdi saldırma zamanı. Sen bittin şimdi oğlum. Sen bizim arkadaşımıza nasıl bulaşırsın? Allah sana. Al sana. Oo, vurdum ona bir tane. Gel gel buraya gel. Kaçın yok Doktor Eggman. Havaya tekrar uçuracağım seni. Süper Sonic'in tadını tatmamışsın sen. Bekle orada. Al sana. Bir daha. Ne oldu? Yuvarlanıyorum. Al sana. Bir tane daha yuvarlanacağım. Gel buraya gel. Pa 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 pa. Al sana Doktor Eggman. İşte seni böyle deleceğim.
Hayır, ben kocamanım, ben ölümsüzüm.
Ölümsüz değilsin. Enes Arslan ailesi Süper Sonic seni öldüremez sanma. Ben bir Süper Sonic'im artık. Vay be, çok havalı Süper Sonic'in güçleri. Al sana. Gel buraya gel gel tekrar gel.
Aa, İşte tekrardan kendime dönüşeceğim. Oh, ne oldu bana? Sıkıntı yok. Doktor Eggman nerede? Orada. Geliyorum Doktor Eggman tekrardan. Al sana. Gel gel buraya gel. Hop al sana. Al sana. Tut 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 tut. Bir tane şöyle. Hop hop hop. Olamaz. Sonic'e dönüştüm. Olamaz. Bir dakika. Oh. Olamaz. Güçlerimi kaybediyorum. Çocuklar. Oh. Oh. Yoruldum biraz. Sonic'e dönüştüm durduk yere. Oh tamam düzeldim. Tekrardan geliyorum. Sen şimdi bittin Eggman. Oh gel buraya. Tut tut tut. Bir dakika. Onu nasıl gidebilirim? Gel buraya Eggman. Al sana. İyi köyden uzaklaştım en azından. Bebek Sonic yardım et.
Geldim Enes amca, vur şuna vur işte.
Oo, çok iyi yaptım. Gel bebek Sonic beni takip et. Oha! Yok artık. Tekrar denemek istiyorum. Ohohoho! Geldim Emi'me kimse yardım et. Al bakalım. Emi'ye kimse vuramaz dedim size. Gel gel buraya gelin tekrar. Bak bana pinokyo geçil oradan. Al sana. İşte bu kadar. Başka var mı? Burada da var. Sen benim arkadaşıma nasıl bulaşırsın? İşte tamamdır, sıkıntı yok. Gel bakalım. Pinokyo pardon seni de düşürdüm. Sıkıntı yok ama anam küçüldüm. Bir şeyler oldu. Zamanı durduracağım şimdi. Durun. Bir dakika zaman dursun. Durdurdum zamanı. Of, çok güzel güçlerim var. Tamamdır. Şimdi ise bunları çok güzel bir şekilde Emi hasar almadan bunları yok etmem gerek buradan. Hop hadi bakalım. Hangisini yapsam, hangisini kullansam arkadaşlar? Bence şunu kullanmalıyım. Alın size. Tamam. Başlattım zamanı. Gelin bakalım, hiçbir şey kullanamadım arkadaşlar. Tekrardan deneyeceğim. Alın size. Oh tamam. Tekrardan alın bakalım. Huhuhu. Yok ettim köyü birazcık ya. Hop gelin bakalım. Tekrardan şey olacağım, yuvarlak olacağım. Nerede yuvarlak olma? Tamamdır, dönüşüyorum. Geçinin çocuklar, göz uzak durun. Alın size.
Wow, çok iyisin Enes amca ne? Ama köy deme devam etti.
Olamaz. O çocukları öldürmeyecekti. Pardon bebek Sonic, seni de öldürdüm yanlışlıkla.
Anne çocuklar kurtulduk Enes amca ama üzmüş çocuklar, ne yapacağız?
İntikamımı alacağım. İntikamımı almadan gitme yok buradan. Biteceksiniz oğlum siz. Oğlum bir dakika. Şöyle bir tane vuracağım. Tamamdır. Başka var mı? Şurada var he. Emi'ye yardımcı olmaya geldim. Alın size. Zaman tekrar başlatacağım. Zaman tekrar başlasın. Oh yoruldum. Tamam. Yoruldum. Durun be. Pinokyo yardım et.
Enes abiye kimse karışamaz dedim size.
Sağ ol Pinokyo. Of. Adamın dibisin. Yoruldum. Of. Uçabiliyor muyum? Uçabiliyorum. Süper Sonic ne kadar güçlüymüş ya. Vay canına. Knuckles da burada hallediyor. Tamamdır.
Enes dostum teşekkürler.
Sağ ol Enes, Süper Sonic olman çok işe yaradı.
Enes amca kanarsın. Enes dostum teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederim Sonic dostum. Rica ederim. Of çok zor yoruldum ama. Şimdi sana dönüşeceğim. <laughs> Kusura bakma Sonic işte. <laughs> Sen falan olabiliyorum.
Vay canına dostum, sen benim süper Sonic halimsin.
Aynen şırıngayı buldum. Kusura bakma Sonic, çok dağıttık.
İlk babacım yanlış anlama ya. Sıkıntı yok. Görüşmek üzere.
Görüşürüz Sonic. Kendine dikkat et. Şöyle istersen şırıngayı tekrar ben sana vereyim Sonic. Buyur, bu senin şırıngan. Hadi bakalım diğer portalımıza geçelim. İşte geldik ya. Süper Sonic ne kadar güzeldi. Çok eğlenmiştim. Siz de eğlendiniz mi arkadaşlar? Böyle pata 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 her yere.
Çok havalıydı Enes amca, ben çok beğendim. Arkadaşlar da yorumlarda yazsın.
Evet. Pinokyo sen beğendin mi?
Evet Enes amca çok havalıydın, yemin ederim. Ben hayatımda çok havalı böyle az şey gördüm. Bebek Sonic de çok iyiydi. Teşekkür ederim Pinokyo, sen de çok iyisin. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum.
Ya Pinokyo?
Şey ne oldu ki? <laughs> Enes amca beni çok sevmiyorsun seni ya.
Pinokyo neden yalan atıyorsun? Burnun uzadı.
Çok değil aslında. Az yani o normal derecede seviyorum. Of ya, ben özür dilerim Enes amca. En iyisi gideyim.
Bana Enes amca demene gerek yok. Enes abi diyebilirsin.
Enes abi en iyisi ben gideyim. Zaten pek alışamadım size.
Gitme Pinokyo ya, saçmalama gel ya. Hayır hayır gitme. Arkadaşlar Pinokyo'ya bir şey söyleyin. Pinokyo dur ya.
Ben en iyisi gideyim.
Yapma Pinokyo. Sana bir şey söyleyeceğim. Eğer gitmezsen.
Ne söyleyeceksin Enes amca, yalan söyleme.
Gitmezsen arkadaşlar seni çok sevebilir. Belki çok beğenebilir.
Peki sonrasında?
Sonrasında bizlerle hep takılabilirsin. Seni bizim köye götürürüm.
Aa tamam o zaman. <laughs> Enes amca git Pinokyo'yla konuşma. O benimle konuşmasın. Özür dilerim tamam, az seviyorum çok değil.
<laughs> Neyse çocuklar. Tamam hadi gelin. Birbirinizle konuşmanıza gerek yok.
Git Pinokyo benimle konuşma.
O zaman ikinci olarak arkadaşlar tahmin edin sizce kime gireceğim? Bu sefer korkunç baldiye giriyorum. Kötü olana. Hadi girelim. Geldik işte. Oha burası neresi? Oha tablolar çok havalı. Aa tahtalarda bir şeyler yazıyor. Allah orucunuzu kabul etsin. Amin. Ben yine orucum bugün arkadaşlar. Aa bebek çünkü.
Ana.
Ve buralarda tahtalarda abone olmayı unutmayın diyor. Vay be. Çok korkunç baldiye bak. Beğendim ha korkunç baldi. İlk defa tanışıyoruz.
Ya Enes abi dikkat et. Bak buralardan yavaş geçmelisin böyle ileri. Aa, nasıl geçeceğiz?
Ben bir dakika Pinokyo. Bana bırak, ben şimdi hallederim. Halledemiyorum evet. Nasıl geçeceğiz burayı? Koş! Oo, koşun koşun çocuklar. Koşmadan gitmiyor.
Öyle öyle.
Bebek sonic yeme yok.
Ya of ya.
Yok yeme yok. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah orucunuzu kabul etsin. Bir de orada bir şey daha yazıyor. Bir şey daha yazıyor. Onu görmedim. Bir dakika bakacağım. Şöyle koşacağım. Tamamdır. Oh burası çok zor. Hadi. Yes yaptım. Orada koşmamız gerek. Anladım taktiği. Hoş geldin 11 ayın Sultan Ramazan. Oha.
Vay be çok güzel yazmış Korkunç Baldi. Çok iyi birisine benziyor.
Hayır Pinokyo kötü biri.
Aynen boş ver Enes amca onu. Boş ver, ne yapıyorsun ya? Bununla konuşma.
Ya bebek Sonic öyle kötü davranmayın birbirinize bak he. Aa iskelet de var. Vurmuyor tamam. Buraya bir tane spawn point aldım ben. Tamam. Gidiyorum şöyle yavaş bir şekilde. Oo! Oha! Biz buradan nasıl geçeceğiz oğlum? Ölürüz biz burada full. Of ya bebek Sonic.
Vay uyudum ya.
Pinokyo sen geç, ben geçemem.
Tamamdır, sıkıntı yok. Pinokyo gidiyor. Wow wow wow.
Oha çok iyi gitti Pinokyo. Tamam sıra bende. Oo hayır ya biz burayı zor geçeceğiz. Tamam ölmedim. Beni takip edin çocuklar, arkamdan gelin. Gelmeyin gelmeyin, vazgeçtim gelmeyin. Tekrar deneyin. Oh, oh durun vurmayın lütfen. İki kalbim kaldı. Hadi tekrar deneyeceğim. Burayı geçmenin taktiğini biliyorum. Şunları düşürmemiz gerek. Aa!
Of ya. Biz bunu nasıl yapacağız çocuklar? Ben önde. Aa, tabelayı bile kırmışlar. Atmaya çalış Pinokyo'nu. Git vur karşıya bebek Sonic.
Bu ne oğlum Ayşe'ne?
Helal olsun lan bebek Sonic. Vallahi yaptı. Kralsın bebek Sonic. Ben de şimdi şuna vuracağım. Vuramadım. Ona nasıl geçeceğiz? Koşuyor. Aa. Of ya. Oo, bu da ölmüş. Yes be. Tamam koş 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 bebek Sonic. Koş koş koş. Arkandayım. Vur ona. Vurdum, tamam bu da düştü. Hayır, bir tane kaldı. Pinokyo koş.
Koşuyorum ha.
Çocuklar buldum taktiği. Aynı anda koşun. Koş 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 koş. Hiçbiri bize vuramaz. Vurdu, nasıl vurdular bilmiyorum. Al sana iskelet. Allah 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 Allah. Ölmedi, düşmüyor. Nasıl düşmedi? Bu iskelet. Aa, düşmüş, tamamdır, sıkıntı yok. Bebek Sonic önde sen.
Aha şunun dönüyor, koşun koşun.
Koşmayalım bence. Yine öleceğiz. Hatta koşalım ya. Doğru diyorum bebek Sonic. Aa ya, beni vurdular ya.
Yani <laughs> Enes amca.
Olamaz ya. Pinokyo bile geçmiş.
Ben zaten iyiyim Enes abi bunda.
Harbiden he.
Değil mi? Gel Enes amca koş.
Koşuyorum. Hadi bakalım, bu sefer tekrar vurmaz umarım. Hadi koşuyorum. Yes. Aha, geçtim. Ne diyor orada? Vagona bin. Vagona bin. Ay kaka var ya. Bu nasıl bir şey ya? Vagona binin çocuklar. Vagona bin. Oo, korkunç baldi. Binin vagonlara. Çocuklar. Çocuklar binseniz şu vagonlara. Binin, kaçın.
Gelin buraya.
Aa, atlayın. Aa, lav, öleceğim. Aa, aa! Tamam, buradan da çıktık çocuklar. Halen anahtarı bulamadık. Halen çıkamadık buradan.
Doğru söylüyorsun Enes abi. Hani Enes amca gel hadi bakalım gidelim ya, ne dersin?
Evet, doğru söylüyorsunuz. Gelin Ladybug'a gidelim. O iyi bir insan. Gel. İşte geldik. Aa, kara kedi ve Ladybug.
Merhaba Enes, hoş geldin. Cevherlerimizi aldı Ladybug egzeler. <laughs>
Evet Enes, lütfen yardımcı olur musun?
Bunlar kim Enes abi?
Bunlar Ladybug'la kara kedi.
Vay çok iyiymiş. Aynen aynen sen sus Enes amca, hadi gidelim.
Bebek Sonic bak yapma he. Birbirinize konuşmamazlık yapmayın. Hepiniz arkadaşsınız.
Ben gideyim Enes amca.
Hayır saçmalama Pinokyo ya, gel. Atladım bakalım. Hoppala. Aha. Ladybug. Bunlar egze mi? Egze. Gördüm, suratından gördüm. Ha, çocuklar dikkat edin etrafa. Dalın etrafa. Biriniz sola, biriniz karşıya, biriniz sağa. Ben sağa gidiyorum. Tamam gidin.
Gidiyorum gidiyorum. Ben de gittim Enes abi.
Tamam. Al bakalım sana. Bunları öldürdüm. Burada iki tane var. Burada sandık var. Aha, bir tane cevheri buldum. Tamam, devam ediyorum. Şu tarafa doğru gideceğim. Bakalım başka cevher var. Alın lan size. Piu piu piu. Piu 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 piu. Tamamdır, bunu da öldürdüm. Bakalım cevher. Oo, güzel cevherler he. Beğendim. Ruby çıktı. Sonrasında siyah elmas çıktı. Piu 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 piu. Piu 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 piu. Tamam, bunları da öldürdüm. Oo, oha. Ametist çıktı. Çok güzel pembe bir tane elmas. Oha, çok güzel hepsi. Vay be. Ay korktum Pinokyo, sen nasıl geldin?
Enes abi pardon. Bu ende de bir tane bundan çıktı sadece.
Tamam, sıkıntı yok.
Teşekkürler Enes dostum, sağ ol.
Rica ederim kara kedi. <laughs> Pinokyo ne yapıyorsun ya?
Pardon, hemen tekrar veriyorum, kusura bakmayın.
Teşekkürler Enes, çok sağ ol.
Rica ederim çocuklar da teşekkür ederim.
Teşekkürler bebek Sonic, öpüyorum seni. Teşekkürler Pinokyo, seni de öpüyorum.
Yaşasın. Ben işini yapayım dedi. Bak çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Hadi gelin çocuklar. Geri dönelim. Burayı da güzel bir şekilde geçtik. Bütün eşyamızı verdik.
Şimdi ben bir tane cümle dedim ben.
Bebek Sonic at onu çabuk bana.
Ya Enes amca ya. Ne yaptım sanki?
Hırsızlık kötü bir şey Bebek Sonic. Asla bir daha öyle bir şey yapma.
Doğru söylüyor Enes abi. Enes bir nokta. Tamam mı? Git buradan. Tamam Enes abi. Ben en iyisi şurada durayım.
Tamam. Üzme çocuğu Bebek Sonic. Birbirinize de barışacaksınız.
Bana ne? O bana öyle yaptı.
Bir barışacaksınız. Aa, büyük sözü dinleyin. Ve bir daha çalma yok, tamam mı?
Tamam. Özür dilerim.
Beni takip edin şimdi. Benim dediğime gidiyoruz bu sefer. Bu sefer ise bu Garden of Banban'a mı gitsek Siren Kafa'ya mı? Siren Kafa'ya gidelim. Gelin çocuklar.
Tamam Enes abi, hadi gidelim.
Hop. Nereye geldik çocuklar?
Enes amca korkuyorum. Lan Enes abi beni bırakma.
Tamam bırakmıyorum. Sakin olun. Ne yapacağız burada?
Evet, merhaba.
Derken aa! Siren kafa geliyor. Kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Çocuklar arkamdan ayrılmayın. Çabuk beni takip edin.
Enes amca sağ mı sağ mı?
Bilmiyorum. Siren kafa yapma lütfen dur.
Dur, tamam durdum. Seçin sağ mı sol mu? Eğer yanlış yeri seçerseniz buradan çıkışınız olmayacak.
Tamam. Allah'ım inşallah. Sol mu sağ mı? Arkadaşlar yorumlarda yazın. Allah'ım ne olur doğrusunu bileyim.
Enes abi bence sol. Enes amca bence sağ.
Kalbimin sesini dinleyeceğim çocuklar, bırakın. Arkadaşlar. Ben sağlam sağ seçiyorum. Seçtim sağ. Allah'ım bakalım doğru mu lütfen. Öleceğim yoksa.
Enes amca bir de senin arkandan geliyor. Ölürsek beni abi ölelim.
Galiba doğru. Galiba doğru. Galiba doğru. Yemin ederim doğru çocuklar. Hayır.
Oley.
Aa!